Doğru Yol Partisi ve tabii ki Sayın Tansu Çiller nerede tıkandı? Benim aklıma gelen, dışarıdan bir okur, basından bu işi takip eden kişi olarak bana öyle geliyor ki siz Gümrük Birliği konusundan itibaren devlet ve devlet derken ben yani İstanbul'u da devleti âlinin içine koymak istiyorum. Ee, oralarda bir yerlerde siz tıkandınız veya tenakuza düştünüz. Yani devletin yapmak istedikleriyle sizin yapmak istedikleriniz üst üste örtüşmedi gibi bir duygum var. Sizin duygunuz nedir?
Çok doğru. Ben de bunu e, şaşırarak izledim. Şimdi benim medyayla hep herkes istiyor.
Siz herkes Gümrük Birliği istiyor zannediyordunuz.
Çünkü bana herkes böyle Gümrük Birliği'ne manşetler falan atıyorlar. Aman ne iyi falan diye. Sonra bir gün geldiler, dediler ki bu tekel diye benim adlandırdığım ve devletle geleneksel bir ortaklığı olan, e, yani devletin ortağı olarak gören bir takım iş dünyası var. Bunlar aslında özel sektörün kitlerini kurmuşlar. E, yani sadece devletin kitleri yok, bir de özel sektörün kitleri var. Ve bunlar yıllarca gümrüklerin arkasında korunmuşlar ve milletin cebinden kaynak aktarılmış. Yani şu fincan diyelim ki yüz lira. E bunu on liraya satıyor yurt dışındaki bir takım üreticiler. E aradaki farkı kapalı bir ekonomide millet ödüyor.
Tabii.
Milletin cebinden buraya bir kaynak aktarılıyor. E bu bir yıl, iki yıl falan değil, bu beş yıl falan değil, on yıl, on beş yıl, yirmi yıl sürmüş, bir yirmi yıl daha istiyor.
Tabii ve yani koruma altındaki bebek de hiç büyümemiş bir türlü.
Hiç büyümemiş. Ve bana geldiler, dediler ki bu gümrük birliğinden vazgeç. Kendileri bizzat geldiler. Gerekirse isimleri de veririm. E, dedim ki yani e, mesela Koç grubunun e, temsilcileri diyelim.
Yani mahsur yoksa siz buyurun söyleyin.
Geldi ve bu batırır. Türkiye'yi batırır, bizi batırır çünkü. Niye? E çünkü işte şöyle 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 şu kadar yıla da, yıla daha ihtiyacımız var bizim. E bunca yıl geçmiş. Beş yıl değil, on yıl değil, on beş yıl değil. E biz bu treni kaçırırsak Türkiye'nin akıbeti ne olacak? Millet ne kadar süre daha yapacak? E peki buna girersen bize şu kadar milyarlarca dolar sübvansiyon vermen lazım. Niye? E çünkü İtalya'da bunu yaptı bir zamanlar. E bunu nasıl yapsın bu millet? Yani bu milletin yapacağı bir şey değil. Ve ben iddia ediyorum ki dedim, e, yan sanayi falan ölecek diyorsunuz. Gümrük Birliği'nden sonra bunlar canlanacaktır. Mesela, nitekim otomotiv sanayinin yan sanayi bölümü büyük bir ihracat patlaması yaptı. Bir büyük gelişme gösterdi. Ve otomotiv sanayimiz de hiç ölmedi. Tam tersine gelişti.
Rekabet etmek mecburiyetinde kaldılar, sarsıldılar. Belki karları düştü ama bu millet ihracatıyla ödediği daha düşük e, fiyat ama daha iyi kaliteyle bir büyük gelişme temposuna e, yetişti. İşte o dönemde benim medyayla da aram bozuldu. İlginçtir.
Yani böyle bir tesadüf oldu.
Te- tesadüf oldu diyelim. Ve o dönemden itibaren işte e, Lady'nin topuk sesleri falan hep ben gayet iyiyken birdenbire doksan beş seçimlerine karşımda bir büyük kampanyayla girdim. Bir sürü yalan anketler falan, işte Çiller yüzde onu geçemeyecek dendi yirmi dört saat önce. Kapatılma pahasına bu, bu, bu anketler yayınlandı. Sonra biz daha fazla milletvekili çıkardık ANAP'tan ama o süreçte e, birkaç puanımız gitti. Birkaç puanımız gitti. Türkiye bir istikrarsızlığa gitti. Hatta benim bir arkadaşım, bugün bir sohbet havasındayız. Beni doksan beşte aradı.
Evet.
Okul arkadaşım bir hanım dedi ki Tansu sana oy vermedim. Bugün ilk kez ANAP'a oy verdim. Ama çıktım, inan gözlerim yaşardı. O kadar sıkıldım. Ama bu Refah Partisi'nden o kadar korkuyorum ki. Ve e, bu Anavatan Partisi'nin çekiştiğini söylediler. Hiç olmazsa bu geçsin, öbürü gelmesin. Böyle bir dalgada esmiştir. Tabii e, şimdi Menderes Gümrük Birliği'ne girmek istedi, hatırlayın. Hı hı. Çok büyük bir dalga karşısına geldi. Sayın Özal Gümrük Birliği dedi, bütün basın desteğine o ton ton montonlar bitti.
Rüzgarlar ters döndü. Gitti.
Tamamen karşısında bir dalga esti. Ve ben de Gümrük Birliği'ne soktum Türkiye'yi. Ama bir büyük dalga da üzerime geldi. Çok büyük bir dalga. Tabii bu sadece Gümrük Birliği meselesi değil. Bir ortaklık devam ediyor. Ee, bir, bir takım büyük sermaye, şimdi ben büyük sermayenin karşısındaymışım gibi falan gösteriliyor. Bunun böyle olması mümkün değil. Ee, Sayın Ülsever, benim zenginliğe falan karşı çıkmam mümkün mü? Yani ben bir sağ partisiyim.
Savunduğunuz görüşler itibariyle, evet.
Hiçbir şey, bunu ben yani böyle bir şeyi aklıma getirmem. Bir iktisat hocası olarak da aklıma getirmem. Yani ben böyle Marksist falan düşüncelerin her zaman karşısında kaldım.
Bir de üstelik yirmi birinci yüzyıla hazırlanan bir insan olarak insan onun aklına.
Hiç ilgisi yok ama artık dünyada tekelcilik kalmadı. Devletin sübvansiyonlarıyla ayakta kalma kalmadı.
Kalınmıyor. Kapalı pazarlar kalmadı.
Hak kalmadı. Gümrük Birliği'yle koruma, gizli korumacılık. İşte Asya'nın mesela, ben Harvard'daydım. Ee, ve orada uzunca bir süre kaldım. Sonra bir iki defa da yine üniversiteleri Amerika'da dolaştım. O sırada Asya krizi var. Ve Asya krizine ilişkin teşhisler.
Yani evet, bir güzel bir özel sektörleri vardı. İşte dışarıda açılmışlardı falan ama bu sektörler aslında ahbap çavuş ilişkisiyle yürütülüyor.
Tabii kroni kapitalizm, işbirlikçi kapitalizm.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hı hı.
Yani devlet bir kısmına büyük vergi topluyor, topluyor, kaynağı aktarıyor.
Gör beni, göreyim seni demiş.
Ve onlar sanki rekabet ediyor gibi ama dış dünyanın bu bilgi çağı ortamında bunların rekabet gücüne, bu özel sektörün kitleşmiş bünyesine güvenleri kalmadı. Teşhis buydu. Sonra bir düşündüm, e, Türkiye'de de böyle.
Evet, yani insan Uzak Doğu ile ilgili makaleler okurken bazen ben karıştırıyorum. Türkiye'yi mi okuyorum, Uzak Doğu'yu mu okuyorum? Çünkü yapı yani Türkiye ile hemen hemen aynı.
Çok, çok.
Oradaki işte yedi sekiz tane holding gibi burada da bir takım holdingler, e, başbakanların holding başkanı gibi hareket ettiği ortamlar, işte hamili kart yakınımdır ile Ankara'ya ulaşanların elde ettiği imkanlar Uzak Doğu'yla çok farklılık göstermiyor.